Sevgili izleyenler, kış ayları yaklaşırken araç bakımlarında özellikle motor bölümü kontrol ediliyor. Aracın antifriz eksiği tamamlanıyor. Yeni sanayi sitesinde otobakım ve tamir işiyle uğraşan Mehmet Ezinel, benzinli ve L P G'li araçlarda bakım işleminin nasıl yapıldığı hakkında Kanal on beş mikrofonuna konuştu. Araçların yaz ve kış ayları öncesi periyodik bakımlarının yaptırılması, aracın uzun ömürlü olması açısından büyük önem taşıyor. Kış aylarına yaklaşırken araçlara yapılan bakımlarda özellikle motor bölümü kontrol ediliyor. Aracın antifriz eksiği tamamlanıyor. Araçlarının kışlık bakımını yaptırmak isteyen sürücüler bugünlerde sanayide bakım servisleri ve oto tamircilerin yolunu tutuyor. Burdur'un Bucak ilçesi Yeni Sanayi sitesinde otobakım ve tamir işiyle uğraşan Mehmet Ezinel, araçların periyodik bakımlarının önem taşıdığına dikkat çekti. on beş yıldır otobakım sektöründe hizmet veren Ezinel, araçların yazlık ve kışlık olarak periyodik şekilde bakımlarının yapılması gerekiyor. Antifriz sadece kış aylarında kullanılır şeklinde biliniyor. Ancak kışlık ve yazlık bakımlarını yaptırdığımız zaman araçlarda sıkıntı yaşanmaz dedi. Kışlık bakımın Eylül-Ekim döneminde yapıldığını aktardı.
Ortalama on beş yıl oldu bu sektöre başlangıcımız. Tamamıyla kendi dükkan işletmem on beş yıl. Toplama bakarsak öncesinde de tabii çırak dönemimiz, kalfak dönemimiz oldu. Bu şekilde çalışma bu şekilde devam ediyor yani. Araçlar model olarak hani birbirinden farklı, farklı bakımlar da gerekiyor bunlara. Mesela bir dizel aracın antifrizdir, ısıtma bujileridir, yağıdır, işte kayış kontroldür. Bunlar yapılıyor. Ondan sonra benzinli araçlarda da ise yeni model eski model olarak da değişiyor, farklı gösterebiliyor. Ateşleme bujileridir, ateşleme sistemidir, antifrizdir, yine aynı şekilde yağ bakımıdır, kayış kontroldür, akü kontroldür. Bunları düzenli olarak yapılması gerekiyor kış aylarında. Gördüğünüz gibi biraz da dediğimiz gibi yoğunluk var. Çünkü kış öncesi işçiler bakım yaptırıyor şu anda. Küçük bakımlarla işte büyük arızaların önüne geçilebiliyor. Mesela bir antifriz koymadığım zaman kış ayında buzlama yapabilir. İşte motor zararı görebilir. E, motor zararı görünce müşteri de otomatikman zarar görüyor zaten. E, hani düzenli bakım yaptırırsa daha güzel olur. Ve bu bakım yaptırırken de dikkat edilmesi gereken şeyler var. Hani nedir? İşte ucuz antifriz değil de, ucuz yağ değil de biraz daha kaliteli e, antifrizdir, işte yağdır, e, kayış bakımıdır, bujidir. Bunları kaliteli bir şekilde yaptırırsak aracımız da kaliteli bir şekilde bize hizmet verir, verecektir yani. Ve aynı zamanda biz kış bakımı E, öncesinde de lastik kontrollerini yapıyoruz. İşte hava kontrolleri olsun, ondan sonra balata kontrolleri olsun, ön düzen kontrolleri olsun. E, bunların tamamını yapıyoruz. E, bu şekilde müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Eski model araçlarda e, mesela bir antifriz koyduğumuz zaman antifriz konulduktan sonrasında e, su kaçakları oluşabiliyor. E, bunu biz burada kattıktan sonra denemesini yapıyoruz. E, birkaç günden müşteriler hani antifriz koydurduğu zaman e, bunları kendisi de kontrolünü sağlarsa, mesela aracın altına üzerine böyle motor kaputunu açıp birkaç gün kontrol etmesi lazım. Çünkü araç hiç antifriz görmemiş ya da yazında katılmamış. Pas oluşuyor, korozyon oluşuyor. Antifriz koyunca bu su kaçağına neden olabiliyor. E, bunlara da dikkat etmeleri gerekiyor. Ama yeni model bir araçta mesela antifriz e, özelliğini kaybetmiş, değişim sağlanıyor. E, çok bir kontrolü gerektiren bir kısım oluşmuyor. Öncesinden bakım mesela. Ama öncesinde antifriz kullanmamış kişi işte pas tutmuş ya da e, kırsal bölgede ya da Antalya bölgesinde ya da Akdeniz bölgesinde olduğu için antifrize gerek duymuyorlar çoğu zaman, ama antifriz aslında pası korozyonda engelliyor. E, hani antifrizli bir şekilde kullanırsak pas korozyonda tutmaz araç ve daha güzel olur yani.
Benzinli ve L P G'li araçlarda bakımın nasıl yapıldığı hakkında bilgi veren Mehmet Ezinel, işletmesinde antifriz bakımının ölçme işlemini ücretsiz yaptıklarını ve araçlarda periyodik bakımın yaz ve kış ayları öncesi yılda iki kez yapılması gerektiğini belirtti. Bu işlemin araç ömrünü uzattığına vurgu yaptı. Kış öncesi araçlarda ateşleme ve ısıtma sistemlerinin mutlaka kontrol ettirilmesi tavsiyesinde bulundu.
Eksiği gördüğü zaman e, araçlarda ilk çalışmada zorluk oluşur. E, çünkü bilhassa dizel motorlarda. E, onun için ateşleme sistemi ve e, ısıtma sistemlerini kontrol ettirmeleri lazım. E, ve eksiğe düşünce de tabii ki antifriz mutlaka ihtiyaç. E, eksiğe düştüğü zaman buzlama yapabilir. E, buzlama yaptığımız zaman, buzlama yaptığı zaman su sistemi, işte e, motor sistemi zarar görebilir. E, kış aylarına girmeden önce hani benim müşterilere tavsiyem ateşleme sistemi olsun, ısıtma sistemi olsun, su sistemi olsun, işte yağlama sistemi olsun. Bunları bir gözden geçirtmeleridir. E, yani bunu herhangi bir servise ya da herhangi bir arkadaşa götürerek e, sağlattırabilirler. E, kısa kontrollerle güzel şeyler olur yani. Şimdi mesela bir antifrizi ölçebiliriz, buraya gelir beş dakika. Bundan zaten ekstra bir talep almıyoruz biz, hani ücret talep etmiyoruz. Ücretsiz bir şekilde antifrizini ölçebiliriz. İşte e, ondan sonra cam suyu kısmında da aynı şekilde antifrizle cam suyu kullanırlarsa güzel olur. E, sonrasında onda zarar görebilir. E, ondan sonra yağ sistemlerine baktırmaları yine e, önemli söylüyorum ben. Çünkü kış aylarında yağ sistemi önemli, ateşleme sistemi önemli, işte soğutma sistemi, bütün sistemler önemli. Kış aylarında mağduriyet yaşamasın, kışa hazır olsun, araç kendisi de hazır başlasın yani.